Normalleşme süreci içindeyiz malum. İşte bu süreçte de camiler de artık ibadete açılıyor. E, Fatih'e gideceğiz. Fatih'te bulunan Selatin camileri bugün dezenfekte ediliyor. C N N Türk muhabiri arkadaşımız Dilay Dilaver de e, şu anda Sultanahmet Camii'nin önünden diyeceğim ama e, içinden aslında karşımızda bizi bekliyorsun Dilay. Aktar lütfen, arkanda görüyoruz çalışmaları ama nedir detayları, nasıl dezenfekte ediliyor camiler?
Gözde Atasoy, az önce sen de söyledin, Ramazan bayramından sonra artık kademeli olarak normalleşme sürecine giriyoruz ve bu normalleşme sürecinde camilerde ibadete artık kademeli olarak, onu da özellikle belirtelim, kademeli olarak artık e, ibadete açılacak. yirmi dokuz Mayıs'ta camilerin ibadete açılması bekleniyor. Şimdi kademeli dedik. Önce e, kısaca e, bundan bahsedelim. Nasıl olacak? Öğle, ikindi ve cuma namazları kılınacak. Hava uygunsa dışarıda caminin bahçesinde ya da avluda kılınacak namaz. Ee, sürekli dezenfekte edilecek cami. Abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı olacak. Çünkü neden? Sosyal mesafeyi korumak için, e, insanların birbiriyle temasını en asgariye indirge, indirgemek için e, bu şekilde abdesthane, şadırvan ve tuvaletler kapalı olacak. Namaz kılarken maske takmak zorunlu olacak ve seccade konusuna gelelim. E, Namaz kılmaya gelenler seccadesini evinden kendisi getirecek ya da müftülükler e, tek kullanımlık seccade verecek namaz kılmaya gelenlere. Şimdi senin de söylediğin gibi Fatih ilçesinde on bir tane Selatin Camisi bulunuyor. Öncelikle e, Selatin Camisi'nin ne olduğunu bilmeyenler için hemen bir e, söyleyelim, aktaralım. Selatin Camisi Osmanlı döneminde padişahların yaptırdığı camilere deniyor ve Fatih ilçesinde de on bir tane Selatin Camisi bulunuyor. Hemen o on bir camiyi sizler için sayalım. Beyazıt Camii, Fatih Camii, Hırkayı Şerif Camii, Mihrimah Sultan Camii, Nuru, Nuru Osmaniye Camii, Pertevniyal Valide Sultan Camii, Sultanahmet Camii, Yavuz Sultan Selim Camii, Eminönü Yeni Camii, Şehzadebaşı Camii ve Süleymaniye Camii. Bizler de şu an kameraman arkadaşım Ahmet Akpolat'la beraber Sultanahmet Camisi'ndeyiz ve e, Fatih'te on bir tane Selatin Camii bulunuyor demiştik. Burada da dezenfekte işlemleri başladı. Bu on bir camide bugün bayramın üçüncü gününde e, dezenfekte edilecek. yirmi dokuz Mayıs'ta normalleşme sürecinde, çünkü e, camiler artık ibadete açılacak demiştik. Kameraman arkadaşım Ahmet Akpolat şu an sizlere gösteriyor. Sultanahmet Camii'nde dezenfekte işlemi yapılıyor. Evet Gözde Atasoy, Ramazan bayramından sonra artık kademeli bir şekilde normalleşme sürecine gireceğimizi söyledik ve camilerin de e, dezenfekte edildiğini sizlere gösterdik. Bizlerin bu noktadan aktaracakları şimdilik bu kadar. Sözü tekrar sana bırakalım.